Merhaba sevgili gençler, Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda mol kavramı ile ilgili genel tekrar çalışması yapacağız. Hatırlayalım, mol neydi? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane taneciği biz bir mol diyorduk. Buradaki altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç sayısı Avogadro sayısıydı. Avogadro sayısı kadar tanecik bir mol taneciktir. Hemen örneğimizle konumuzu pekiştirelim. üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane kükürt trioksit molekülü kaç moldür denmiş bize. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane taneciğimiz, yani S O üç molekülümüz bir mol ediyordu. O halde bize verilen üç virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane S O üç molekülümüz kaç mol eder diyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda üç virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçten cevabımız sıfır virgül beş mol olarak çıkar. Diğer sorumuz ise şöyle. bir buçuk mol kükürt trioksit molekülü kaç tane S O üç molekülü içerir diyor. Hemen hatırlayalım yine. bir mol molekülümüz, bir mol S O üç molekülümüz kaç tane tanecik içerir? Avogadro sayısı kadar tanecik içerir. Buradaki tanecikten kastımız molekülümüz. Tane molekül içerir diyoruz. O halde bir buçuk mol maddemiz kaç tanecik içerir? Yani kaç tane molekül içerir diyeceğiz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda bir buçuk çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç bölü birden cevabımız dokuz virgül sıfır üç çarpı on üzeri yirmi üç çıkıyor. Evet, bakalım sırada ne var? Evet, konumuzu pekiştireceğimiz bir soru daha var. Hemen inceleyelim. Yukarıdaki maddelerin mol sayıları arasında nasıl bir ilişki vardır denmiş. Birincisine bakalım hemen. Şöyle kalemimizi değiştirelim. on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi iki tane hidrojen molekülü.
Ne diyorduk? Avagadro sayısı kadar, yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane molekülümüz bir mol ediyorsa on iki virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi iki tane molekülümüz kaç mol eder? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç, iki çarpı on üzeri eksi bir oluyor. yirmi üç buraya, on üzeri yirmi üç buraya, on üzeri eksi yirmi üç olarak çıkar. O da eksi birdir, yirmi üç yirmi iki. O halde cevabımız sıfır iki moldür. İkinciye baktığımızda N A bölü iki, biz Avogadro sayısını N A ile gösteriyorduk. Tane C H dört molekülü kaç mol eder? O halde şöyle söyleyebiliriz. N A tane C H dört molekülü bir mol ediyorsa N A bölü iki tane C H dört molekülümüz ne kadar edecektir? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda bir bölü iki, o da eşittir sıfır virgül beş mol yapacaktır. Üçüncüye baktığımızda bir bölü dört mol. Hemen onu da e, virgülü sayı olarak yazalım. bir bölü dört mol oksijen molekülümüz biri dörde böldüğümüzde sıfır virgül yirmi beş mol eder. O halde bunların mol sayıları arasında nasıl bir ilişki vardır denmiş bize. Baktığımızda iki büyüktür üçten, o da büyüktür birden diyebiliriz. Bu şekilde ilişkilendirdik. Evet, diğer sayfamıza geçelim. Evet, yine bir hatırlatmamız var. bir mol H üç P O dört bileşiğinde kaç mol atom hidrojen, fosfor ve oksijen var, onlara bakacağız. Şimdi bir mol maddemizin içerisinde baktığımızda üç mol hidrojen atomumuz var. bir mol fosfor atomumuz, dört mol oksijen atomumuz var. Yani bir mol bileşiğimizin içinde toplam üç, bir daha dört, dört daha sekiz mol atomumuz var. Peki kaç tane taneciğimiz var ona bakalım. bir molümüzün içinde üç mol hidrojen atomumuz varsa üç mol hidrojen atomu üç N A tane hidrojen atomu demektir. Fosfora baktığımızda bir tane var, N A tane diyeceğiz. Bir yazmamıza gerek yok. Yine de biz şöyle yazalım. Oksijene baktığımızda dört mol oksijen atomumuz olduğuna göre dört N A tane oksijen atomumuz vardır deriz. Şimdi mol sayımız değişik. sıfır virgül beş mol maddemiz var. Ona göre işlememizi yapalım. sıfır virgül beş mol maddemizin içerisinde acaba kaç mol karbonumuz, kaç tane karbon atomumuz var? Bakıyoruz, bir mol maddemizin içerisinde iki mol karbon atomumuz varsa sıfır virgül beş molün içinde sıfır virgül beş çarpı ikiden bir mol karbon atomumuz vardır. bir mol karbon atomu içerisinde N A tane karbon atomu olacaktır. bir N A tane. bir yazmaya gerek yok. N A tane diyoruz. Döndük hidrojene. bir mol bileşiğimizin içerisinde altı mol hidrojen atomu varsa sıfır virgül beş mol bileşiğimizde sıfır virgül beş çarpı altıdan üç mol hidrojen atomumuz olacaktır. Demek ki üç mol hidrojen atomu, atomumuz var. üç mol hidrojen atomu içerisinde üç N A tane hidrojen atomu vardır diyoruz. Bunu toplam olarak ifade edecek olursak sıfır virgül beş mol maddemiz içerisinde toplam dört mol atomumuz var. bir N A, üç N A daha dört N A tane atomumuz vardır deriz. Evet, hemen konumuzu bir soruyla pekiştirelim. bir mol X atomu içeren Y üç X iki bileşiği ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur denmiş bize. Şimdi maddemizin öncelikle bir molüne bakacağız. Bizim referans noktamız bir mol. bir mol bileşiğimin içerisinde bakıyorum iki mol X atomu var. Acaba kaç mol bileşiğimin içinde benim bir mol X atomu vardır diyorum ve bileşiğimin molünü buluyorum burada. İçler dışlar çarpımı yaptığımda bir bölü ikiden sıfır virgül beş mol olarak bileşiğimin molünü buluyorum. Bileşiğim sıfır virgül beş molmuş. Zaten birinci ifademizde bileşim molünü vermiş. Doğrudur diyorum o zaman. İkinci ifademize geçelim. bir buçuk N A tane Y atomu içerir diyor. Şimdi bakalım. bir mol bileşiğimin içinde benim üç mol Y atomum var. üç mol Y atomu üç N A tane tanecik içerir. Burada Avogadro sayısını N A olarak alalım diye belirtelim. Evet. O halde sıfır virgül beş mol bileşiğimin içinde acaba kaç tane Y atomu vardır diyorum. sıfır virgül beş çarpı üçten bir buçuk N A tane Y atomum vardır diyeceğim. O halde ikinci ifadem de doğrudur. Üçüncü ifademe geldiğimde ise içerdiği toplam atom sayısı X atomunun iki katıdır, katıdır diyor. Şimdi baktığımda bir mol bileşiğimin içerisinde üç, iki daha beş mol atomum var. beş atomum var.
Acaba sıfır virgül beş molümün içerisinde ne kadar vardır? sıfır virgül beş çarpı beşten bir buçuk olarak buluyorum. X atomunun iki katıdır diyor. E, X atomuna bakalım. X atomu birdi. Yani şöyle sıfır virgül beş mol bileşimin içerisinde bir mol X atomum vardı. Öyle değil mi? Tekrardan bir hesaplayalım isterseniz daha rahat görürüz. Şöyle yapalım. bir mol, şöyle yapalım. bir mol X atomumuzun, e, pardon, Y üç X iki bileşiğimizin içerisinde iki mol X atomumuz varsa acaba sıfır virgül beş mol bileşiğimizin içinde ne kadar vardır? sıfır virgül beş çarpı ikiden kaç çıkıyor? bir buçuk. Pardon, bir. Çok affedersiniz. bir mol. Zaten bunu burada bize vermişti ama biz tekrar hatırlatmak için yaptık. E baktığımızda pa-, e, burada sıfır virgül beş çarpı beş iki buçuk olacak. Bir işlem hatası yaptık. Çok üzgünüm. bir buçuk, iki buçuk. Baktığımızda iki buçuk birin iki buçuk katı. Oysa iki katıdır denmiş bize. O halde üçüncü ifadem yanlıştır. O halde doğru olan ifadelerim ne olacak benim burada? bir ve iki. Üçüncü ifadem yanlış çünkü iki buçuk katı çıkıyor cevabım. Bazen bu şekilde işlem hataları oluyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor tabii. Evet, tekrar bir hatırlatmaya geldik. Hatırlatalım hemen. Maddeyi oluşturan taneciklerin kütlelerini ifade etmek için biz atomik kütle birimi kullanıyorduk. Çünkü taneciklerin kütleleri gramla, kilogram ya da farklı bir kütle birimiyle ifade edilemeyecek kadar küçüktü. Bir tane karbon on iki atomunun kütlesinin on ikide birine bir A K B diyorduk. Bunu formül olarak ifade edecek olursak bir A K B bir tane karbon on iki atomunun kütlesi bölü on iki idi. O halde bir tane karbon on iki atomunun kütlesi içler dışlar çarpımı yaptığımızda ne çıkıyor? on iki A K B olarak karşımıza çıkıyor. Bir atomun kütlesinin bir tane karbon on iki kütlesi referans alınarak kıyaslanması ile belirlenen kütlesine ise bağıl atom kütlesi diyorduk. Bağıl atom kütlesinin birimi yoktu. Hemen bir örnek yapalım bununla ilgili. Bir tane kükürt atomunun bağıl atom kütlesi otuz ikidir. Bir tane kükürt atomunun kütlesinin A K B cinsinden değeri ise otuz iki atomik kütle birimidir. Azot atomunun bağıl atom kütlesi on dörttür. Bir tane azot atomunun A K B cinsinden kütlesi ise on dört A K B olarak ifade edilir. Kalsiyumun bağıl atom kütlesi kırktır. Bağıl atom kütlesi birimsizdir.
O halde A K B cinsinden değeri kalsiyumun kırk A K B olacak. Oksijen atomunun bağıl atom kütlesi on altıdır. Bir tane oksijen atomunun atomik kütle birimi cinsinden ifadesi ise on altı A K B olarak gösterilir. Bağıl atom kütlesi bir atomun bir A K B'nin kaç katı olduğunu gösterecektir. Evet, yine bir hatırlatmamız var. Hatırlatmamız şöyle. bir mol atomun gram cinsinden miktarına mol kütlesi diyorduk ve bunu M A ile gösteriyorduk. Yani bir mol kalsiyum elementi kırk gramdır. Bir tane kalsiyum atomu ne kadardı? Bir tanesinden bahsediyoruz. Sonuçta bir molün içinde N A tane taneciğimiz var. Biz bunun içinden bir tanesinin ağırlığına bakıyoruz. Bir tane kalsiyum atomu ise kırk atomik kütle birimiydi. Bir tane atomun gram cinsinden kütlesi ise bir bölü N A formülü ile bulunuyordu. O halde hemen bakalım. Karbonun bağıl atom kütlesi on iki idi. Bir tane atomunun A K B cinsinden kütlesi on iki A K B'dir. Gram cinsinden ifade edecek olursak on iki N A gramdır deriz. Oksijen atomu on altı A K B, bir tanesinin kütlesi A K B cinsinden, gram cinsinden ifade edecek olursak on altı bölü N A gramdır diyoruz. Kükürt otuz iki, otuz iki A K B'dir bir tane atomun kütlesi. Gram cinsinden otuz iki bölü N A gramdır. Kalsiyum kırktı. Bir tane atomunun A K B cinsinden kütlesi kırk A K B, gram cinsinden kütlesi ise kırk bölü N A gramdır deriz. Evet, hemen konumuzu bir soruyla pekiştirelim. Azot atomunun bağıl kütlesi on dörttür. Buna göre bir tane azot atomunun kütlesi on dört A K B'dir demiş. Hemen hatırlayalım. Bağıl atom kütlesi bize verilmiş. Bağıl kütle on dört ise bir tane, bir tanesinden bahsediyoruz sadece. Azot atomunun kütlesi A K B cinsinden on dört A K B olarak gösteriliyordu. O halde birinci ifadem doğrudur. bir mol azot kütlesi ise on dört N A A K B'dir demiş. Şimdi bir tane azot atomunun kütlesi, bir tanesinden bahsediyoruz. Bir tane azot atomunun kütlesi A K B cinsinden on dört A K B'ydi. Şimdi bir molü hesaplayacağız. E bir mol maddenin içerisinde N A tane taneciğimiz vardı. Yani N A tane azot atomu var. O halde diyorum ki N A tane azot atomunun kütlesi acaba nedir? Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımda ne çıkıyor? Bir tane, e, bir şu şekilde yaptığımda bir mol yani N A tane azot atomunun kütlesi o halde bir molünden bahsediyoruz. on dört N A A K B olarak karşımıza çıkıyor. O zaman ne diyoruz? bir mol azot kütlesi on dört N A A K B'dir. Doğrudur. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane azot atomu on dört gramdır diyor. Şimdi bu ifade Avogadro sayısıdır. Avogadro sayısı yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik bir mol taneciktir. bir mol azot atomu on dört gramdır. Nasıl buluyoruz? Şöyle göstereyim. Şimdi bir tane azot atomunun kütlesi gram cinsinden on dört bölü N A gramdır. E biz neyi arıyoruz? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane yani N A tane azot atomunun kütlesini arıyoruz. Kaç gramdır dersek çarptığımızda on dört bölü N A çarpı N A'dan neyi buluyoruz? N A tane azot atomunun kütlesini on dört gram olarak buluruz. O halde üçüncü ifadem de doğrudur. Benden istediği doğru şıklarım bir, iki ve üçtür diyorum. Evet sevgili gençler, bu videomuzda mol kavramı ile ilgili genel tekrar çalışması yaptık. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Hepinize iyi çalışmalar.